Biliyoruz.
Peki hocam, girişimsel radyolojide bu işlemlerde hocam herhangi bir risk var mıdır? Bu konuda ne söyleyebiliriz?
Şöyle, çok düşüktür riskler ama hiç risksiz işlem yok. Özellikle biz damar içerisinden gidiyoruz, kanama risklerimiz her zaman var. Oradaki hücreleri, kanser hücrelerini öldürüyoruz. Bakteriler için çok güzel bir ortam. Ölü hücre, hadi saldırın bakteriler diyor. Biz onların enfeksiyonunu kontrol altına almak için işlem öncesi ve işlem sonrası antibiyotik tedavisi yapıyoruz ama bazen bazı kanser hastaları, özellikle bağışıklık sistemi kötü olan insanlarda enfeksiyon maalesef biraz daha korkutucu oluyor ama yine de çok düşüktür bizim komplikasyon oranlarımız. Kendi komplikasyonumuzu yine kendimiz tedavi ederiz. Çok nadirdir cerrahiye gitmez. Biz yine girdiğimiz yerden ya bir kateter yoluyla kanayan yeri tıkarız ya dışarıdan kanamış yeri kateterle girip boşaltırız. Dolayısıyla çok çok nadirdir ama genelde biz şunu savunuyoruz. Ekip işi çok önemli. Biz onkoloji, genel cerrahi, üroloji, gastroenteroloji, endokrin birçok branşla birlikte çalışıyoruz ve bunların birçok hastalarına çok iyi faydalar sağlıyoruz. İşlerini kolaylaştırıyoruz. Biz aslında ekip işi yapan bir bölümüz.